Herkese merhaba. Bugün yine oldukça ilginç bir konuyu elimizdeki bir kaynağa dayanarak derinlemesine ele alacağız. Kaynağımızın başlığı Kâinat Dedektifi, Evrensel Dengeler ve Hassas Ayarlar. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Düşünün ki sahilde yürüyorsunuz ve bir kayanın üzerinde hani böyle üst üste konmuş dengede duran 10 tane taş gördünüz. Yerçekimine meydan okuyor gibi. İlk ne düşünürsünüz? Herhalde vay canına bunu kim yaptı acaba dersiniz, değil mi?
Kesinlikle. Yani o dengeli taşlar hemen bir kasıt, bir bilinç, belki bir sanatçı fikrini getirir akla.
Evet.
İşte elimizdeki bu kaynak da tam bu basit gözlemden yola çıkıyor aslında. Ama bizi çok daha büyük, çok daha akıl almaz bir dengeye bakmaya davet ediyor. Evrenin kendisine.
Evrenin kendisine.
Evet, atomların o küçük dünyasından tutun da devasa galaksilere kadar uzanan, inanılmaz derecede hassas ayarlanmış gibi duran bazı sabiteler, bazı yasalar var. İşte bu incelemede amacımız bu hassas ayarların ne olduğuna dair kanıtları masaya yatırmak ve sonra da kaynağın bu kanıtlardan nasıl bir sonuca vardığını birlikte değerlendirmek. Aslında bu hassas ayar argümanı dediğimiz bilimde ve felsefede çokça tartışılan bir konu. Biz de metnin bu konuya nasıl yaklaştığına bakacağız.
Harika bir giriş oldu. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, bu kozmik dedektifliğe başlayalım. İlk ipucumuzda dediğiniz gibi o basit taş yığınlarından çok çok daha karmaşık bir yapı, evrenin ta kendisi. Kaynak metin diyor ki, evrendeki dengeler o taş dengeleme sanatı örneğiyle kıyaslanamayacak kadar mükemmel ve hassas. Hatta şunu vurguluyor, duran bir şeyi dengelemek belki bir derece mümkün. Ama işin içine hareket, yani dinamizm girince dengeyi kurmak çok daha zorlaşır.
Hı hı.
Peki evrenin de dinamik, sürekli hareket halindeki yapısı içinde gözlemlediğimiz somut denge örnekleri, hassas ayar örnekleri var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Ve metnin üzerinde durduğu örnekler gerçekten çarpıcı. Mesela en bilineni, belki de en etkileyicisi yerçekimi kuvveti.
Evet, yerçekimi.
Ele aldığımız metin diyor ki, eğer yerçekimi kuvvetinin şiddeti şu anki değerinden, bakın 10 üzeri 60'ta 1 gibi akıl almaz küçüklükte bir oranda bile farklı olsaydı,
10 üzeri 60'ta 1 mi? Bu ne demek tam olarak?
yani birin yanına 60 tane sıfır koyun, işte o sayıda birlik bir fark. Metin bunu şöyle somutlaştırıyor. Bu oran o kadar küçük ki sanki Samanyolu galaksisi büyüklüğünde bir alana rastgele saklanmış tek bir saç telini şans eseri bulma ihtimaliniz gibi bir şey.
İnanılmaz.
Evet, İşte bu kadar küçük bir fark bile olsa, metne göre evrenin başına iki şeyden biri gelirdi. Ya kütle çekimi çok baskın olur, bütün evren kendi içine çökerdi ya da tam tersi, genişleme kuvveti baskın gelir, evren hızla dağılır giderdi, yıldızlar, galaksiler hiçbiri oluşamazdı.
Yani yaşam olmazdı.
Kesinlikle yaşam olmazdı. Bu ayar kelimenin tam anlamıyla varoluşumuz için bir olmazsa olmaz. Ve dediğiniz gibi evren durağan değil, sürekli genişliyor, hareket ediyor. Bu dinamizm içinde böyle bir dengenin olması, kaynağa göre bunun tesadüfen olma ihtimalini iyice azaltıyor.
10 üzeri 60'ta 1. Gerçekten durup düşününce insanın başı dönüyor. Varlığımız ne kadar ince bir ayara bağlıymış meğer. Peki bu hassasiyet sadece böyle büyük ölçekte mi, yani evrenin genel yapısında mı geçerli? Kaynak metin mesela atomların dünyasına, mikro aleme indiğimizde de benzer ayarlardan söz ediyor mu? Şu proton-nötron kütle farkı gibi şeyler.
Hassasiyet sadece kozmik ölçekte değil. Kaynak, atom çekirdeğini oluşturan o temel parçacıklar var ya, proton ve nötron.
Hı.
Onların kütleleri arasındaki farka dikkat çekiyor. Bu fark çok küçük, sadece %0,14 civarında.
%0,14. Çok azmış.
Çok az görünüyor ama bu oranın da inanılmaz kritik olduğu vurgulanıyor. Eğer bu fark birazcık ama çok azıcık bile farklı olsaydı, mesela protonlar kolayca nötronlara dönüşseydi veya tersi olsaydı, bildiğimiz anlamda atom çekirdekleri stabil olmazdı, elementler oluşamazdı.
Yani hidrojen, helyum, karbon, hiçbiri mi?
Aynen öyle. Ne hidrojen kalırdı ne de daha ağır elementler oluşabilirdi. Bu da tabii yıldızların oluşumunu, kimyayı, yani maddenin bugünkü bildiğimiz yapısını tamamen imkansız kılardı. Yine yaşam için gerekli temel tuğlalar olmazdı ortada. Hatta çalışma diyor ki, bunun gibi yaklaşık 20 kadar temel fiziksel sabit var. Elektromanyetik kuvvetin şiddeti, nükleer kuvvetlerin oranları, Planck sabiti gibi hepsi benzer şekilde yaşamın var olmasına izin veren çok dar aralıklarda ayarlanmış durumda.
Anladım. Bir de şeyden bahsediyordu sanırım, bu atomların ve moleküllerin özelliklerinin değişmemesi.
Evet, o da çok önemli bir nokta. Diyor ki kaynak, hidrojen atomu evrenin ilk zamanlarından beri aynı temel özelliklere sahip. Su molekülü H2O, milyarlarca yıldır hep aynı şekilde davranıyor.
Yani su hep aynı sıcaklıkta donuyor, aynı sıcaklıkta kaynıyor.
Aynen. Bu değişmezlik, bu yapıların zaman içinde böyle deneme yanılmayla, tesadüfen evrilerek bu hale geldiği fikrine karşı bir argüman olarak sunuluyor metinde. Sanki en baştan belirli bir tasarımla böyle var edilmişler gibi bir izlenim bırakıyor, diyor kaynak.
Anlıyorum. Yani hem makro alemde yerçekimi gibi devasa kuvvetler, hem de mikro alemde atomların temel özellikleri, hepsi inanılmaz hassas bir dengeye işaret ediyor. Ve bu dengeler tam da yaşamın var olabilmesi için gereken değerlerde. Bu gerçekten çok düşündürücü.
Peki kaynak metne göre bütün bu hassas ayarlar, bu şaşmaz ölçüler, bu neredeyse mucizevi görünen dengeler bize ne anlatıyor? Yani tamam bunlar var da ne ifade ediyor bütün bunlar sorusunun cevabı ne metinde?
İşte tam bu noktada metin oldukça net ve iddialı bir sonuca ulaşıyor. Temel mantığı şu: eğer bir yerde hassas bir ölçü, bir ayar, bir denge görüyorsak, bu ölçüyü koyan, bu ayarı yapan, bu dengeyi kuran birinin olması mantıksal bir çıkarımdır.
Tıpkı o sahildeki taşlar gibi yani.
Aynen öyle. Nasıl ki o taşlar bize bir sanatçıyı, bir bilinçli eylemi düşündürüyorsa, evrendeki bu akıl almaz hassasiyet ve düzen de kör tesadüflerin ürünü olamaz diyor. Bunun yerine bu durumun sonsuz bir ilim, yani bilgi, sonsuz bir irade, yani istek ve sonsuz bir kudret, yani güç sahibi bir yaratıcının varlığını gösterdiğini savunuyor. Bu fiziksel sabitler, yasalar metnin kendi ifadesiyle Allah'ın varlığının, birliğinin, ilminin ve kudretinin delilleri, onun maddeye vurduğu mühürler olarak yorumlanıyor.
Bu yani evrendeki düzeni bir tür kanıt olarak sunuyor anladığım kadarıyla.
Evet, temel argüman bu. Nasıl ki karmaşık bir saati veya bir tabloyu görünce onun bir ustası, bir sanatçısı olduğunu düşünürüz, evren gibi çok daha karmaşık, çok daha hassas ayarlanmış bir sistemi görünce de bir yaratıcıyı düşünmek gerekir diyor.
Bu oldukça güçlü bir iddia tabii. Ama biliyoruz ki bilim dünyasında veya felsefede herkes aynı sonuca varmıyor. Metin bu farklı yaklaşımlara nasıl bakıyor? Mesela bazı bilim insanları diyor ki, evet bu ayarlar var ama nedenini, nasılını henüz bilmiyoruz, araştırıyoruz. Ya da şu çok popüler olan çoklu evrenler teorisi var. Hani belki sonsuz evren var da biz tesadüfen yaşama uygun olanındayız fikri. Bunlar hakkında ne diyor kaynak?
Evet. Metin bu alternatif görüşleri de göz ardı etmiyor, onlara cevap vermeye çalışıyor. Şu araştırıyoruz yaklaşımına saygı duyduğunu hissettiriyor aslında. Hatta metinde geçen arayış güzel şey, her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır gibi bir ifade var. Samimi arayışın değerini kabul ediyor yani.
Ama yeterli bulmuyor sanırım.
Aynen. Yani evet araştıralım ama elimizdeki veriler, yani bu hassas ayarlar zaten çok güçlü bir yöne işaret ediyor demeye getiriyor. Bu kanıtlar karşısında bilmiyoruz demek yeterli bir açıklama değil diyor. Çoklu evrenler teorisine gelince oradaki eleştirisi daha net. Diyor ki bu teori henüz kanıtlanmamış, gözlemlenmemiş, tamamen teorik bir hipotez. Kendi ifadesiyle bir zan.
Sadece bir varsayım yani.
Evet, bir varsayım. Oysa diyor, bizim bahsettiğimiz fiziksel sabiteler, hassas ayarlar, tekrar tekrar ölçülebilen, doğrulanabilen bilimsel gerçekler, yani inkar edilemez deliller.
İşte bu noktada kendi argümanını güçlendirmek için 3 tane temel mantık kuralı ya da prensip öne sürüyor metin.
Neymiş onlar?
Birincisi, delilsiz ihtimalin mantıki bir değeri yoktur diyor. Yani bir şeyin olabileceğini iddia etmek için bile bir kanıt ya da en azından makul bir gerekçe lazım. Şöyle bir örnek veriyor, hani Topkapı Sarayı yarın sabah yerin dibine batabilir demek gibi. Teorik olarak mümkün mü? Belki ama hiçbir delil yoksa bu bilimsel bir iddia olmaz. Çoklu evrenleri de şimdilik bu kategoriye koyuyor.
Anladım. İkincisi neydi?
İkincisi, ayar varsa ayarlayan vardır, sanat varsa sanatkar vardır prensibi. Bunun evrensel bir mantık kuralı olduğunu söylüyor. Hani basit bir iğnenin bile kendi kendine olamayacağına bir ustası olduğunu düşünürüz ya.
Evet.
O halde trilyonlarca ihtimal içinden sürekli yaşam için en uygun olanın seçilmiş gibi göründüğü bu evrensel ayarlarda bir seçiciyi, bir ayarlayıcıyı düşünmek gerekir diyor. Bu kadar büyük bir sistem sahipsiz olamaz diyor.
Mantıklı duruyor. Üçüncüsü?
Üçüncüsü biraz daha felsefi. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör olmamıştır diyor. Yani kanıtlar ne kadar açık olursa olsun, eğer bir kişi inanmak istemiyorsa, kendi ön yargıları varsa onu ikna etmek mümkün olmayabilir demeye getiriyor.
Anladım. Yani kaynak alternatif açıklamaları, özellikle çoklu evrenler gibi kanıtlanmamış teorileri, eldeki somut bilimsel verilere göre yetersiz buluyor. Bilinenlerden yola çıkarak mantık yürüttüğünde ise bir yaratıcı sonucuna ulaşıyor. Peki şu olasılık meselesine dönersek, bu kadar çok sayıda hassas ayarın tesadüfen bir araya gelme ihtimalini nasıl değerlendiriyor matematiksel olarak?
Olasılık konusuna da giriyor ve bu ihtimalin pratikte sıfır olduğunu iddia ediyor. Kullandığı benzetme de oldukça akılda kalıcı. Diyor ki, bu yaklaşık 20 tane farklı fiziksel sabitenin hepsinin birden tam da yaşam için gereken o daracık aralığa tesadüfen denk gelmesi, bir kişinin arka arkaya diyelim ki 20 defa büyük piyango ikramiyesini kazanması gibi bir şeydir.
Yani imkansız gibi bir şey.
Aynen öyle. Teorik olarak belki bir ihtimal vardır dersiniz ama pratikte bunun imkansız olduğunu kabul etmek gerekir diyor. Hatta daha da ileri gidip şöyle provokatif bir karşılaştırma yapıyor. O sahilde gördüğünüz dengeli taşlar var ya, onlardan milyonlarcasının tesadüfen oluştuğunu kabul etmek, evrenin bu hassas ayarlarının tesadüfen oluştuğunu kabul etmekten daha mantıklıdır diyor.
Vay! Yani o basit taşlar bile tesadüf olamazken, Evren gibi sonsuz karmaşık bir yapının tesadüfen böyle ayarlanmış olması çok daha akıl dışıdır demek istiyor.
Tam olarak bunu söylüyor.
Bu gerçekten güçlü bir argüman ve iddiasını çok net ortaya koyuyor. O halde tüm bu analizlerin, örneklerin, mantıksal çıkarımların ve olasılık dışı durumların sonunda kaynak metnin vardığı nihai kesin sonuç nedir?
Evet, bütün bu değerlendirmelerden sonra metnin ulaştığı sonuç son derece açık ve net. Evrendeki bu akıl almaz hassaslıktaki ayarları, yani yaşamın var olmasına izin veren bu koşulları makul ve tutarlı bir şekilde açıklayabilen tek şeyin, kainatı bilinçli olarak bir amaçla canlılığa uygun şekilde yaratan bir yaratıcının varlığı olduğunu ifade ediyor. Metnin son cümlesi de zaten bu sonucu özetliyor. Hatta biraz şiirsel bir dille. Atomlardan galaksi zümrelerine kadar atomlarla inşa edilen bütün varlıklar Allah'ın maddeye bastığı mühürleridir diyor.
Yani evrende gördüğümüz her düzen, her ayar, her yasa, kaynağa göre o yaratıcının varlığının, bilgisinin, gücünün birer işareti, birer imzası, maddeye vurulmuş mühürleri gibi.
Aynen öyle yorumluyor.
İşte böylece bir dere kenarındaki o basit dengeli taşlardan başlayıp, evrenin en temel yasalarına, sabitelerine uzanan ilginç bir yolculuk yaptık. Kainat Dedektifi başlığını taşıyan bu kaynağın evrendeki hassas ayarlar üzerinden nasıl bir argüman geliştirdiğini ve hangi sonuçlara ulaştığını detaylıca görmüş olduk. Gördüğümüz gibi ele aldığımız bu materyal, evrendeki düzen ve dengeyi bir yaratıcının varlığına işaret eden çok güçlü deliller olarak sunuyor ve diğer açıklamaları yetersiz görüyor.
Bu derinlemesine bakışın ardından izninizle son sözü size, dinleyicilerimize bırakalım ve küçük bir düşünce egzersizi önerelim. Evrendeki bu baş döndürücü hassasiyetteki ayarları, yaşamın var olabilmesi için gereken bu inanılmaz ince dengeyi düşündüğünüzde, bu durum sizin için ne ifade ediyor? Yani sizin kendi varoluşunuzun anlamı hakkında size neler düşündürüyor bu? Kendinizi bir an için bu kainat dedektifinin yerine koyun. Karşılaştığınız bu kozmik ipuçları arasında sizi en çok etkileyen, en çarpıcı bulduğunuz delil ya da işaret ne olurdu acaba? Belki bu sorular üzerine biraz düşünmek, sizin kendi kişisel keşif yolculuğunuzda yeni bir adım olabilir.